Hepinize merhaba arkadaşlar. 30.000 kupa kasıyoruz. Seni almam. Almayacağım seni. Tamam. Tek hesaplaşma başlıyoruz. Arkadaşlar. Rahat 30.000'i kasacağız. Roka nerede la? Roka. Gitmiş. Deli ya. Arkadaşlar günün 24 saatini 8, 12 saatini uyuyarak geçiriyor. Zaten diğer 12 saatinden de ara sıra kestiriyor. Ara sıra mama yiyip kestiriyor. Her şey yapıyor yani. Hatta osurması da olmuş vallahi. Pıt diye bir ses çıktı. Seni aldım. Almadım. Ya bir git ya. Bamyalodi. Oo. Ya yeter ya. Bir git. Oo. Hadi sana da. Arkadaşlar part 4 gelemedi. Part 4 gelemedi. Zorladık part 4. Part 4 götürecektim de getiremedik. Oy beleş. Ya bir gelme. Gelme Allah'ını seversen gelme. Allah'ın kiti. Ya gelme. <laughs> Gelme. <laughs> Adam ikisini de kesti ya. Ben kimi alacaktım? Unuttum. Heh. Ey George versene borç. Olmaz Michael bende de yok. Ahırda eşek karışmış. Arabanın var çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Lamı üstünde saklan. Bu ne biçim? Lacivert. Gelme. Allah'ın bulu gelme gelme. Bot lan bu. Niye bot? Niye bot lan? Lole'ye alırız. Lan sen beni nasıl gördün? Bunlar bot. Bot. Canımı doldurayım. Ne yapıyorum? Delirdi lan. Gelme. <laughs> Kaç. Kaç. Oradadır büyük ihtimalle hala. Orada mı? Hayır. Oo ne ara oluyor gittin lan?
Ya gerçekten benim şansım. Hayır. Arkadaşlar, gelmek isteyen gelebilir. Bizim kulüpte 1 milyonda turnuva olacak. Kulübün ismini benimle arkadaş olup yapabilirsiniz. Çünkü normal emojilerde kullanılmayan bir tane emoji kullanılmış. Yani savaşçılar ismi ama savaşçılar direkt yazarsanız çıkmayabilir. İsterseniz yazın ama gelme. Gelme. Bunlar bot değil. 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 Bot değil. Bot değil. Bot değil. Bot değil. Alır mıyız onu? Alır. <laughs> Ben niye bu kadar garip konuşuyorum? Gelme. Kaç. Oh beleş yok. Ya arkadaş olunmaz abi. Lala. İhanet. Abi gelme gelme gelme. Oh. Sıyırdı. Lan annene yaksam, mırnana yakım. Şundan yaksam, nenemden de yakım. Ya nasıl tekleyebilir bana? Bana nasıl vurabilir? Lan koca yer var. Gel. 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 Lan deli! Hele şükür. Ben seni alır mıyım? Alamam. <laughs> Hayır ya! Arkadaşlar dikkat, yüksek ses olabilir. Bir git. Allah'ın tam. Çok geliyorsa mikrofona. Gelme gelme. Abi zabit senin ben. Abi ben Hollanda abi. Abi story. Abi story. Story. Döttü döttü döttü. Oha! <laughs> Boşlamam peki. Ya çok terledim ya.
İlk gösterimdeyiz. Arkadaşlar, bir dahaki ilk gösterimde hangi karakterle oynamamı istiyorsanız yazın yorumlara. Tabii çok çok abonem yok ki nasıl yazsınlar. Aa! Orada artı. Recep Tayyip Erdoğan orada. Recep Tayyip! Abi sen de mi Brawl Stars oynuyorsun? <laughs> Arti adı üstünde Recep R Tayyip T Recep Tayyip Erdoğan. Ama çok iyi. Recep Tayyip Erdoğan da oynamaya başladıysa artık. Abi Suri kaç. Adam da kork. Niye saksı var ayağında? Saksıcı. Aa bak kale. Hepsine takma isim buldum. Bamya bunun ismi çünkü Colette. Aa, çikolata bunun ismi, çikolata. Ben boşuma kullandım az önce. English or Spanish? Baby is a free my boy. Spin we are the boy. Spin is you said. Da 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 da. Hoppala, yemezler. <laughs> Hala burada olduğumu bilmiyor. <laughs> Hayır. Ne yapıyorsun? Buradan böyle geleceğim. Bana vuracaksın, geri böyle mi gideceksin? Ah. Bak en son yer burası olacak. Evet. Basarsa burada. Basarsa burada. Basarsa burada değil çünkü gaza gider. Ya fark. Var ya çok çekişmeli. Yemezler. Doş. Dojladım. Geliyorum. Dikkat et. Uy. Ah. <laughs> Adam kendisi öldü. Ben ne yapabilirdim? <laughs> Lan çok komikti. <laughs> <laughs> Oğlum ne oldu lan? <laughs> Arkadaşlar bir tekrar izlersiniz. Ben de ne oldu anlamadım. Şimdi izlerim de video bittiğinde. Daha video bitmedi ama. Yoksa orada Barley alacağım. Şu an çok terledim. Roka nasıl terlemiyor? O kadar tüyün var. Tamam şöyle hop tamam. Abi yeter yeter, hayır. Hayır. Git. Evet he. Hayır. Oo. Abi. Çalıntı. Peki arkadaşlar. Birazdan yine video gelecek. Görüşürüz. Bay bay. Bir duş almam gerek.